Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mısır Devlet Televizyonu'ndan üst düzey bir yetkili, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli The New College isimli internet sitesine açıklamalarda bulunmuş. Ve bu açıklamada başta Türk insanını, hatta belki de daha çok Mısır halkını şaşırtan ilginç ifadelerde bulunmuş. Nedir bunlar? Sisi yönetimi yetkililerinin Mısır medyasına Türkiye ve Erdoğan'ı hedef almama tavsiyesinde bulunduğunu söylemiş yetkili. Bunu söyleyen kişi Mısır'ın devlet televizyonunda çalışan birisi. Yani Sisi'nin emrinde olan birisi. Sisi'nin söylemediği ya da beğenmediği bir şeyi söylemeye cesaret edebilecek birisi kesinlikle değil. Kaldı ki söylese de bu yetkilinin demeci medyada asla bu şekilde yer bulamaz. Sisi'nin muhalif kesimlere neler yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bizim bildiğimiz bir şey daha var. Nedir o? Türkiye'nin Mısır ile istihbarat seviyesinde uzun zamandır görüşmeler gerçekleştirdiği. Peki bu görüşmelerde neler konuşuluyor da Sisi tarafından Erdoğan ve Türkiye ile ilgili böyle bir açıklama geldi? Bu toplantılara katılan biri değilim tabii ki. Ama bölge meselelerini iyi takip eden biri olarak bu konuya bir değil birkaç sebep sayabilirim. Bu videomda Mısır lideri Sisi'nin Arap medyasına neden Türkiye'ye ve Erdoğan'a karşı haberler yapmayın diye bir tavsiyede bulunmuş olabilir, buna bakacağız. Size bu videoda 3-4 sebep sıralayacağım. Bunun nedeniyle ilgili siz yorum kısmında evet bu mantıklı, Mısır bu sebeple Türkiye'yi kötüleyen haberler yapmayacağını açıklamış olabilir diye yorum kısmında en mantıklı olanı yazabilirsiniz. Gerçekçi sebeplere geçmeden önce bir olasılığı hatırlatmak istiyorum. Şunu herkes bilir ki bu bölgede Türkiye olmasaydı İsrail çoktan Büyük İsrail Yahudi Devleti'ni çoktan kurmuştu. Türkiye Suriye'de o koridora darbeyi indirerek bu projeye en büyük engel teşkil eden tek ülke konumunda. Sisi geçtiğimiz dönem Sina Yarımadası'nda çeşitli örgütlere karşı burada İsrail ile birlikte hareket ettiklerini ve İsrail uçaklarına hava sahalarını açtıklarını söylemişti. Sonrasında basında Mısır'ın Sina Yarımadası'nı İsrail'e bırakabileceği haberleri dolaşmaya başladı. Bunu haber yapan kim? Tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri merkezli medya. Sisi ya da Mısır bunu asla doğrulamadı. Böyle bir durumda, yani Mısır'ın toprak vermesi gibi bir durumda siz sanıyor musunuz ki Mısır ordusu Sisi'nin böyle bir şey yapmasına izin verir? Sisi bunların hesabını yapabilecek kapasiteye sahip birisi. İsrail'den ya da Birleşik Arap Emirlikleri'nden destek görse de topraklarının parçalanmasını ve başına gelecekleri Sisi asla göze alamaz.
İşte bu sebeple İsrail'i bölgede baskılayabilen tek ülke olarak Türkiye var. Ve Türkiye ile dost bir Mısır, Sina Yarımadası tehlikesinden Türkiye sayesinde kurtulabilir. Bu tavsiye bu sebeplerle yapılmış olabilir. Ama bana göre asıl sebeplerden birisi şu olabilir. Libya'da sessizliğe bürünen gerilim ortamı, Halife Hafter'in Batı tarafından yenildiği izleniminin doğması ve Batı'nın artık Hafter'e destek vermek istememesi, Sisi'nin tek başına Libya'da Hafter destekçisi gibi görünmek istememesi diyebiliriz. Libya ile ilgili dahası var. Çatışmaların yaşandığı dönemde Türkiye Hafter'le asla masaya oturulamaz dedi ve operasyonlara destek vermeye devam etti. Fakat o dönem Türkiye'den şöyle bir açıklama geldi. Tobruk Meclis Başkanı Akile Salih ile karşılıklı görüşmeler yürütülebileceği fakat Hafter'in kesinlikle masada istenmediği söylendi. Geldiğimiz nokta şu. Hafter'in ismi hiçbir yerde geçmiyor ve taraflar büyük ölçüde ateşkesi sağlamış. Seçim ve anayasa gibi konularda görüşmeler devam etmekte Libya'da. Ayrıca Türkiye'nin MEP anlaşması garantiye alınarak Ulusal Mutabakat Hükümeti ile çok yönlü ticaret anlaşmaları yapıldı geçen hafta. Yani Türkiye Libya'da kesinlikle kaybeden taraf değil. Sisi bunları görecek kadar akıllı bir adam. Akdeniz'de Türkiye ile partner olduğunda egemenliğinin daha fazla güvencede olacağını iyi biliyor. Çünkü Mısır halkı Birleşik Arap Emirlikleri'ne değil Türkiye'ye güveniyor. Bütün bu yaşananları birinci sebep olarak sayabilirim. Gelelim ikinci sebebe. Burada ortaya Mısır muhalefeti çıkıyor. Görünürde şu an Mısır'a baktığınızda Mısır'da bir muhalefet yokmuş gibi görebilirsiniz. Ama İspanya'daki Mısırlı bir iş adamının attığı bir tweet ile sokaklara nasıl binlerce insan toplayabildiğini geçtiğimiz haftalarda gördük. Bu kişiyle ilgili Türkiye'nin bu konuda dahli var diyemem. Ama Türkiye'nin 2013'te Muhammed Mursi'nin darbeyle devrilmesinden sonra Türkiye açık açık Müslüman kardeşleri desteklediğini belli etti. Hatta Mısır'dan kaçabilen Müslüman kardeşlerin üst düzey bazı yöneticilerinin Türkiye'de olduğu biliniyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden tutun Mısır'a ve Suudi Arabistan'a saydığım bu ülkelerin en büyük korkuları ne ABD ne İsrail. İşte az önce bahsettiğim Müslüman kardeşlerden ABD ve İsrail'den kat ve kat daha fazla korkuyorlar. Haliyle mesele koltuklarını ve iktidarlarını kaybetme korkusu. Şimdi diyorsunuz ki bunun Türkiye ile ne ilgisi var? İlgisi şöyle var. Orta Doğu'da Türkiye'nin hatırı sayılır bir şekilde yöneticilerle değil ama sivil toplum örgütleri üzerinde etkisi var Türkiye'nin. İşte Mısır'da yani Sisi'de Türkiye'nin bu etkisini kullanarak içerideki muhalefeti harekete geçirmesinden korkuyor olabilir. Bu da en büyük ve en önemli sebeplerden birisi olabilir bu kararı almasında. Bir üçüncü ve videonun başlığındaki sebebe gelecek olursak.
Geçen yıl yani 2019 Aralık ayında Mısır ve Rusya Dostluk Köprüsü 2019 adıyla Akdeniz'de bir tatbikat gerçekleştirdi. Ve bu iki ülke Dostluk Köprüsü 2020 tatbikatının Karadeniz'de gerçekleştirileceğini ilan ettiler. Ne var bunda demeyin. Bu çok tarihi bir olay. Çünkü hiçbir Mısır donanmasına ait askeri gemi daha önce boğazlarımızdan geçerek Karadeniz'e açılmadı arkadaşlar. Burada Montreux Boğazlar Anlaşması'na göre Türkiye'nin Mısır'ın askeri gemilerinin boğazlardan geçmesi konusuna nasıl yaklaşacağı Mısır için çok önemli. Bu konu hakkında çok önemli bir konu da Türkiye için geçerli. Nedir bu konu? Bilenler bilir. Rusya'ya ait bir askeri gemi boğazlardan geçerken bir askerin güvertede silahını sahile doğru doğrultarak geçtiğini görmüşsünüzdür. Bunu Mısırlı bir askerin de yapmayacağının garantisini kim verebilir? Böyle bir görüntüyü Mısır ve Arap medyası günlerce hatta aylarca gündemlerine taşıyacaktır. Ve diyecekler ki bakın sizin boğazlarınıza kadar geldik ve Mısır ordusuna hiçbir şey yapamadınız. İşte Türkiye böyle bir şeyin olmaması için Mısır'dan garanti isteyecektir. Türk istihbaratı böyle bir şey olduğu takdirde Mısır gemilerinin Türkiye'ye tehdit oluşturduğunu belirterek Türkiye'nin gemilerin geçişine izin vermeyeceğini Mısırlı istihbarat elemanlarına söylemesinin ardından Sisi medyaya bu şekilde bir ayar vermiş olabilir. Bu da gerçekçi bir sebep olarak önümüzde duruyor. Türkiye'nin böyle bir riski alarak bu geçişlere izin verip vermeyeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sisi'nin böyle bir karar almasının önemli bir sebebi daha var bana göre. O da şu. Türkiye, Mısır ile Yunanistan arasında yapılan MEB anlaşmasından çok daha önce Mısır'a Türkiye ile yapacakları MEB anlaşması ile Akdeniz'de Mısır'ın çok daha fazla deniz yetki alanına kavuşacağını beyan etti. İstihbarat görüşmelerinde bu konuda en üst sıralarda diye düşünüyorum. Çünkü Mısır'ın muhalif kesiminden bu konuya dair çok ciddi eleştiriler gelmişti. Sisi bu konuyu artık daha sağlıklı düşünüyor olabilir. Bu da Sisi'nin Türkiye ile böyle bir anlaşma konusunda daha fazla niyetli olduğunu gösterir. Bu saydıklarımın biri ya da hepsi, belki de hiçbiri Sisi'nin Mısır medyasına bu şekilde bir tavsiyede bulunmasına sebep olmuş olabilir. Önümüzdeki dönem bu konuda yaşanacakları hep birlikte göreceğiz. Şimdi sıra sizde. Sizce Sisi Mısır medyasına neden böyle bir tavsiyede bulunmuş olabilir? Türkiye ve Mısır'ın istihbarat seviyesinde gerçekleşen görüşmeleri hangi noktaya gelmiş olabilir? Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. En yeni analiz videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.